Merhaba arkadaşlar, kartlarımın size tekrar mesajı var. Umarım bugün iyisinizdir. Evet, hızlıca bakalım bugün için yeni gelecek olan ilişkimde neler var, nelere dikkat etmem gerekiyor. Hızlıca bakalım. Evet, kartlarımı sizin gözünüzün önünde karıştırıyorum. Evet, hemen bölelim. Hemen hızlıca 7 kart seçiyorum. Yeni ilişkimle ilgili. Evet, biraz keyifsiz, doyumsuz bir ruh halinde ya da olabileceksiniz bu durumda. Yani biraz bir şeyleri düşüneceksiniz, taşınacaksınız, emin olmayacaksınız belki bir durumdan ötürü. Ama bu kişi size varlıklı, maddi, manevi güçlü olarak geliyor. Tılsım kralı olarak geliyor. Bu kişi sizsiniz. Siz biraz umursamaz olacaksınız. Emin değilim, işte naza çekeceksiniz belki kendinize ama o maddi manevi size imkanlarını sunmaya hazır bir şekilde gelecek. Aşkını da sunacak. Aynı zamanda küçük bir hediyesi olacak diyor kartları. Ve sonrasında biraz kendisi işkolik olabilir arkadaşlar. Yeni ilişkinizdeki kişi biraz işkolik, maddi olarak maddiyata çok düşkün, manevi yönden de tabii ki gelişmiş. Çünkü ermiş kartını verdi tekrar. Yani hatalarından ders almış, artık olgunlaşmış, belli bir mertebeye ulaşmış kendi hayat tecrübesiyle ilgili. Ve bazı durumlardan ötürü belki bu kişiyi siz geçmişte tanıyor olabilirsiniz. Biraz eli kolu bağlı bırakılan bir kız var burada, bir kadın var. Belki geçmişe dönük bir ilişki olabilir bu. Yani yeninin tekrar, eskinin tekrar yeniye dönmesi, yeni bir başlangıç yapacak olabilirsiniz. Çünkü burada eliniz kolunuz bağlı ya da karşı tarafın eli kolu bağlı da olabilir. Belki size adım atmak istiyor ama ne yapacağını bilemiyor olabilir. Ama aslında çözümü kendisinde diyor kartlarım. Yaptığı bir şeyden dolayı çok üzgün, pişman, hayal kırıklığı içerisinde. Bence bu kişi tamamen geçmişten gelen bir enerji. Evet, sizin asıl durumunuz bu durumda olacaksınız. Siz pek umursamayacaksınız. Artık böyle dağları önüme sersem umurumda değil diyorsunuz.